Evet dostlar, hepinize yeniden merhabalar. Şimdi şu görüntüyü biraz şöyle şey yapalım ki, şunu da şöyle. İyidir herhalde ya görüntü. Telefonla açmadım da şu anda iyidir herhalde. Çanakkale Köprüsü'nü de gidelim. Bu kim lan? Ey, bizden biri gitti. Devam. Nasılsınız dostlar? İyisiniz inşallah. Ben yine dönüşteyim. Son videomun yayınlandığı gün. Dün ertesi günü yani. Cumartesi akşam yayınladım. <clears throat> Bugün de pazar akşamı. Kapıdan girdik, bekledik, saman yükledik yine. Gidiyoruz. Bak görüntüyü bilmiyorum çünkü kamerayı anlık açtım, aklıma geldi. Hani köprüye doğru gidiyorum. Hani köprüyü görmemiş olanlar için köprüyü çekeyim dedim. <clears throat> Yine akşam olduğu için böyle bir akşam görüntüsünde nasıl olur bilmiyorum. Bakalım gidiyoruz. Görüntü güzel olur inşallah. Şunu da alayım şöyle önümüzden. Dostlar yine size şöyle bir tarih bilgisi vereyim. Bugün ayın kaçı? Bugün 27 Kasım Pazar. 27 Kasım Pazar 2022. <clears throat> Gittik Romanya'ya. Boşalttık. Bu servis biraz sıkıntılı oldu. Neden sıkıntılı oldu? Türkiye'den gidiş çıkışta pek sıkıntı olmadı. Yine bir 13-14 saatte geçtim Hamzabeyli'den. Romanya'ya giriş biraz sıkıntı oldu. Aşırı sıra vardı. Bayağı bir sıradan girdik. Romanya'ya girdik. İşte yollar kapalı, bazı yollar köylerden falan filan gittik. Yine gününde yetiştim, boşalttık. Dönüşte Romanya'dan Bulgaristan'a girişte 11 kilometreden girdim sıraya. 11 kilometreyi de yaklaşık olarak 8 saatte girdik Bulgaristan'a. <clears throat> Bulgaristan'a girdim.
Kapıya doğru geliyorum. Gece saat 1 civarı falan uykusuzum. Uykusuzluk var biraz. Hani dedim 45 yapacağım. Bir saat yapayım. Bulgaristan'da da kapıya doğru bir yol kapalı. O yolda bozuk bir yola veriyorlar. O yol bayağı bir uzun sürüyor. Hani yol uzun değil de yol bozuk. O yüzden yavaş gitmek zorundasın. Hani dedim ben de bir saat mola vereyim. Sıfır takoyla tekrardan bir 4,5 saati kullanayım. Dedim bir saatte uyuyayım. Alarmı kurdum. Tabi zannediyorum. Kurmamışım. Yani ben alarma girdim. Saati falan girdim ama açmamışım. <clears throat> Abi sabah kalktım ya. 8.30'da kalktım. <laughs> Totalimin bitmesine kıl payı yetiştim. Ama takoyu bozduk mu? Bozduk. 7 saat yattıktan sonra yürüdük. Hani 2 saat daha bekleyebilirdim ama o uykunun şeyiyle bir kalktım. Hiç takoya falan bakmak, saate falan bakmak gelmedi aklımdan. Hava aydınlanmış. Direkt marş yaptım, yürüdüm. Yürüdükten sonra jeton düştü benim. Ulan dedim keşke bir kaç saat yatmışım, takoya baksaydım. Ona göre tamamlayıp çıksaydım falan. Öyle bir ilk defa başıma geldi. Öyle bir alelacele kalktım. Yapacak bir şey yok. Dostlar şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bu benim kullandığım araba satılmış. Yolda aradılar beni. İşte araban satıldı. Ne zaman gelirsin falan. Ben de dedim kapıdan geçmeye bağlı. Yaklaşık olarak kapıdan da zaten kapıya geldim bir 5 saatte tekrardan 3 saat 4 saatte bir mesaj geldi. 4. saatin sonunda şeye girdim. Ne derler onu? Mesaj geldikten sonra bir saatte de Türkiye'ye girdim. 5 saatte toplamda. Kapının önüne çıktık, orada yattım. Saman yüklemeyi bekledik işte. O taraftan saman bulamadık. Silivri'ye gittim. Silivri'den yükledik. Şimdi İstanbul'a doğru gidiyorum. İzmir'e doğru gidiyorum. Malkara otobanından girdim. Çanakkale'ye kadar. Ayrıyetten de köprüyü de göstereceğim size. Dedim hani buradan gelmişken bizim arabanın biri mi? Biri mi? Yok değil. Gelmişken size şeyi de göstereyim dedim. Yani geçerken açmışken kamerayla köprüyü de göstereyim görmemiş olanlara.
Silivri'den çıktım, tam 2 saat 18 dakika oldu. Tekirdağ'da oyalandım biraz. Yanımda bir abi vardı, onu bıraktım. Bunun 2 saat yol desek 2 saattir şu anda yoldayız. Öbür türlü otobana çıkmasaydım Keşan falan bayağı bir dolaşmam lazımdı. Hem yolu uzatıyor hem yol ağır. İşte radarlar bilmem neler işte hız denetlemesi falan filan derken yavaş gidiyorsunuz. Burası biraz daha avantajlı. İneceğiz. Şuradan bir tane tır gidiyor ama kapalı, firmayı göremedim. Bizim firmaya da benziyor sanki yazısı. Ama göremedim. Araba satıldı dostlar. Kim aldı, nasıl aldı bilmiyorum. Biz şimdi gideceğiz, samanımızı boşaltacağız. Pazartesi günü de, yani pazartesi günü samanı boşaltırım muhtemelen. Salı günü giderim garaja. Arabayı teslim edeceğiz. Eğer hemen araba alırsam veya nasıl bir araba aldığımı bilmiyorum. Aynısından kalmadı. Satıldı hep. Belki tek tük vardı. Belki de kalmış da olabilir, bilmiyorum. Belki Renault'a geçeriz tekrar ama nasıl bir Renault'a geçeriz bilmiyorum. Yani ben de sizin gibi hiçbir şey bilmiyorum şu anda. Arabanın satıldığını söylediler sadece. Arabayı boşaltacağız. Ben de hiç sevmediğim şey araba aktarmak. Hani araba şu dese aktarayım. Sıkıntı çekmem ama sen arabayı boşalt biz ayarlayacağız dediler mi? Ya bu kadar malzemeyi nereye koyacağım? İşte garajda paletlerin üstüne dizip streçliyoruz falan ama o bize sıkıntı oluyor. Ben de onu pek yapmak istemiyorum. İnşallah araba hazırdır derler, işte buna geçeceksin. Bilmiyorum nasıl olacak. Eğer ki farklı bir arabaya geçersem video çekerim. Derim ki videoda da gösteririm onu. Belki bir videonun açılışından önce onu izlemiş olursunuz. Belki de eğer çekmezsem bilin ki araba değişik, aynı modelden almışımdır. Değişirse de, yani farklı bir araba geçerse de çekerim onu, gösteririm zaten. Ama sanmıyorum yine. Belki bunların 480'lerinden vardı. Onlardan verebilirler. Bilmiyorum.
Bizde bu arabalardan hemen hemen hepsi satılmak üzere, bitmek üzere. Bitti de sayılabilir. Bu araba EBAM'ın kendi sıfır aldığı arabalardan. Şu anda benim arabam kilometre olarak söyleyeyim 1 milyon 309, bir dakika. 1 milyon 139 bin 284'te. Yani 1 milyonu bayağı bir geçti ama tabi bunun mıknatısla falan kullanılmış hali eksik. Ya üstüne bir 200 bin daha koyun veya 100 bin daha koyun mıknatısla. 10 yıl, 11 yıl olmuş bu araba, 11 yaşında. 11 yılda olmuştur herhalde bir 100 bin mıknatıslı kullanım. Yani toplam araba 1 milyon 200 bin civarı falandır. Hala dinç bir araba. Bakalım bize bu gidince ne verecekler onu da bilmiyorum yani. 2015 Renault'lardan kaldı iki tane. Belki onlardan verirler. Onlar da Avrupa'ya çalışıyor şu anda. O mu bu mu dersen 2011 model Volvo'yu almaya razıyım. O Renault'a binmektense. Eski bıraktığın araba mı bu mu? Yani Renault, ben biliyorsunuz 2020 model Renault'u bıraktım. 2021 model Renault'u bıraktım, buna geçtim. Hani o mu bu mu deseniz yine bu derim. Çünkü direksiyon rahatlığı bakımından, konfor bakımından daha rahat. Ha, yakıt bakımından tabii o araba. Ama benim için arkadaş bizim şansımıza da hep kamera kapanıyor ya. Şarjı da var, niye kapandı bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi araba değişiyor. Bilmiyorum ne gelecek veya ne bineceğiz, neye bineceğiz. Ben de sizin gibi bilmiyorum hiçbir şey. <clears throat> Ha, çok böyle bir değişiklik olursa videosunu çekeriz. Şu köprüye gelmeden kameranın şarjı bitmese ya. Biraz muhabbet olsun diye açtım. Bu arabanın bir türlü şu far ayarını yapamadım. Bak görüyorsunuz mu bilmiyorum da. Farın biri Anya'yı gösteriyor, biri Konya'yı gösteriyor. Bir türlü ayarlamasını yapamadım. En son servise götürecektim ayarlatmaya. Satıldı dediler. Alan adam yaptırsın artık.
Ve Renault mesela, Renault çok far kesiyor. Far ampulü kesiyor. Şimdi ondan kurtulmak için LED yaptılar. Yeni çıkan modelleri. Eski modeller yani çok far kesiyor. Far ampulü devamlı yedeğinde olması lazım. Ben bu arabaya başladığımdan beri bir kere far kesti. O da böyle bir çukura girdik, ondan kesti yani. Böyle çukura girdim, tık gitti. Alışmıştık bu arabaya da ama. Neyse. <clears throat> Oğlum daha hava ne ki uzunlarla geliyorsun ya. Şuraya bak. Siz uzun ne var yakmış ya. Daha hava kararmadı doğru düzgün be. Sisi yakınca dün sanıyorlar ki ulan o diyorlar arabaya bak ne güzel. Ya sis yakınca araba güzelleşir mi ya? Neden yakıyorlar anlamıyorum ki ya. Ben gerekmediği sürece yakmıyorum abi sisleri. Köprünün ışıkları göründü de köprüye varamadık daha. Bir varaydık köprüye, iyiydi. Bakalım Malkara'dan köprü dahil kaç para kesecek bizden. Tırın fiyatını da görmüş oluruz orada. Köprü 500 lira. Buradan buraya 200 lira yazar mı? Yazar bunlar. Yazar yani. Özel otoban olduğu için yazar kesin bunlar. Nereden sevdim o zalimi, nereden sevdim o zalimi. Ulan şu göğsümde bir ağrı var, üşüttük mü ne yaptık ya? Ah.
Üşütmüşüm gibi hissediyorum ama şunun da şeyini sökeyim de boşuna şarj olmasın. Elektrik fazla gelmesin. Anladım. Tamam, şarjdan kestim diyor beni diyor. Elektrik diyor gelmiyor diyor. Bak bir sığırda asistler yani. Şimdi 2,5 saat buradan biz tünelleri geçip küçük kıyıya gider miyiz 2 saatte? Köprüden Kaz Dağları'nı geçer miyiz 2 saatte? Yani Kaz Dağları'nın tünellerini. Şu an kafam durdu, hesaplayamıyorum. Geçeriz muhtemelen ya. En son bir mesaj gelmişti. Kimden geldi o mesaj? Kankam aşkından gelmiş. Ne diyor bakalım. Eyvallah kankam. Sana da kazasız belasız. Haberleşiriz o zaman ya. Kendine iyi bak. Hadi Allah'a emanet. Ben arabada böyle çok telefonla konuşmuyorum. Sevmiyorum da telefonla konuşmayı, mesajlaşmayı. Ama böyle bazı arkadaşlarla görüntülü konuşuyoruz. İşte can sıkıntısından gece falan yolda olduğumuzda. Bazen de böyle sesli mesajlaşıyoruz. Haberleşiriz kankam, haberleşiriz.
Abi yolu yaptılar da geçen yok bak. Hani bunu böyle pahalı yapıp da 10 araba geçeceğine biraz daha ucuz yap. 50 araba geçsin ya. 50 araba geçsin abi ya. Abi bir tane köprüye 500 lira yazıyorsun. Tamam. Kaç tane araba geçiyor? Günde 50 tane. Abi yap 250 lira. Bütün arabalar oradan geçsin. Artık 300 mü geçer, 500 geçer, 1000 geçer. Yok abi. İlla pahalılık yapacaksınız. Bana mı kızdığını söndürüyorsunuz lan ışığı? Bir şey demedik ya. Oo. Tamam kardeş, bir şey demedik ya. Siz bildiğiniz gibi yapın. Allah Allah. Selektör mü yapıyor abi bize bu ya? Evet. Korku filmi gibi bir yanıyor bir sönüyor. Trafoya kedi mi girdi, ne oldu? Hoppa. 1915 Köprüsü, Çanakkale, İzmir. Köprüden önce son çıkış. Abi size bir şey demedik ya. Tamam kızmayın. Bu taraf hala yanıp sönüyor. O tarafta bir sıkıntı var. Bu açıyı beğenmişsiniz. Görüntü güzel demişsiniz. Şimdi aynı şekil taktım ama biraz ileri biraz geri bilmiyorum. Görüntü nasıl şu anda? Şeyi de açmadım. Telefondan görüntüyü de açmadım. Nasıl diye bakmadım. İnşallah düzgündür. Öbür kameranın gece çekimi ve ses kalitesi güzel değil. Mikrofon hani mikrofonda benim kameralar biraz eski olduğu için mikrofonda o yeni Bluetooth mikrofonlar falan var, Rode'un. Onlar falan uymuyor. O yüzden maalesef bu şekilde bu kameranın ses kalitesi güzel. Yani şu anda çevrede ses de yok fazla. Bir duyuyorsanız belki arabanın sesini duyuyorsunuzdur. Derken köprüye de gelmiş bulunuyoruz. Şimdi görelim bakalım köprüyle beraber kaç para bizden kesecekler.
Şimdi benim bu sistem okumuyor benim plakayı bir türlü. Plaka biraz aşağı doğru bakıyor herhalde, okumuyor. O yüzden hep bana bilet aldırtıyor. Nerede lan o bilet? Şurada. Dur bakalım bir girelim, kaç para ödeyeceğiz. Yani ödenecek HGS'de. HGS'yi okumuyor. Hep şey yapıyorum ya. Bir şeylerde. Şunu alayım da. Bismillah. Lan nereye gitti? Şeyi alana kadar göbekleme gireceğiz ya içeri. Açacak mı acaba diye bekliyorum. Bakıyorum. Açmayacak yine her zamanki gibi. Kaçtı lan? 683 lira. 683 lira. Malkara'dan buraya 183 lira. Dediğim gibi, tahmin ettiğim gibi 200 lira, 200 liraya yakın. Ama yani o Keşan'ın içini, o Keşan'ın rampasını falan görmektense bence o 200 lira Malkara'dan buraya Gelibolu'ya kadar değer. Bu 500 lira değil, 500 lira fazla gibi. Ama yani feribotu çekmektense, feribot 350 lira mı o civarı falan bir şey herhalde. Yani feribotun sırasını çekeyim işte falan demektense köprüden 500 liraya geçmek daha mantıklı gibi geliyor bana. Evet, 1915 Çanakkale Köprümüz. Görmeyenler için ben biraz susayım, izleyin siz burayı. Müzik falan koymayacağım, böyle izleyin. Ama çok rüzgar var. Abo. Arabayı uçuracak be. Boş olsaydı bu da. Abi aşırı rüzgar var. Arabayı zor zapt ediyorum. Yavaş, sakin. Oo. Fena sallıyor. Bak. Bu ne lan? Abi köprü açılalı ne kadar oldu da yolları kapattılar, çalışma yapıyorlar ya. Ulan bari. Neyi de yaptıklarını anlamıyorum ki ya. Acaba neyini yapıyorlar bunlar? Bak yine bir saman tırı. Bak nasıl yüklenmiş ya. Şuraya bak.
Oh. Bak şimdi adamın arkasından gidiyorum. Adam beni görmüyor bak. Ben arkasından gidiyorum. Şu anda beni görmüyor kesinlikle. Ayna iptal. Ayna şu anda iptal. Görmüyor yani beni. Bak geldim arkasına. Kesinlikle görmüyor beni şu anda. Aynalardan görmüyor. Ve bu adam bu şekilde trafikte. Ve kimse de durdurmuyor. Durdurmuyor kardeşim. Böyle bu yasak demiyor yani. Anca birkaç yerde böyle durdurup ceza yazdıklarını biliyorum. Onları da her zaman durdurmuyorlar. Şimdi belki bu işi yapan arkadaşlar şimdi bana kızacak. Diyecek ya biz onu öyle koyarsak ekstra fazla para kazanıyor. Evet sen para kazanıyorsun. Ama şu an sen de tehlikedesin yani. Bak. Ayna beni görmüyor. Yükseklik desen uçmuş gitmiş. Arabanın kapasitesini geçmiş yükseklik. Şimdi bir de sağa doğru geçecek, bir bakacak, aa arkamda tır varmış diyecek. Bak şu anda hala görmüyor beni. Hala görmüyor. Bak ortaladı şeridi bir de. Şeridi bir de ortaladı. Sağa geç lan. Bir de elinde telefonla gidiyor. Bak görüyor musun? Bir de elinde telefon var ya. Adam bizi öldürecek ya. Abi geç artık sağa. Geçmişsin geç sağa. Niye ortalıyorsun şeridi? Sola geçiyorum. Soldan gidiyorum. Soldan soluma üstüme üstüme geliyorsun. O hatasını bildiği için selektör melektör bir şey de yapmadı bak. Dörtlü yaktım, ona da cevap vermedi. Elinde de telefon var. Artık ne izliyor bilmiyorum.
Evet dostlar, fazla başınızı şişirmeyin. Köprüyü de gösterdim sizlere. Bu videonun arkasına bir şey çeker miyim? Çekebilirim. Belki bu şekilde de atabilirim. Hadi köprüyü görün diye. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğendiyseniz videoyu beğenin. Eğer ki videolarımdan haber almak istiyorsanız abone olun. O çan var ya, bir tane böyle çan. Ona tıklayın. Bildirim gelsin size. İzleyenlerin %90, %80'i abone olmayan izleyiciler. Yani ben de zaten unutuyorum hep abone olun falan demeyi unutuyorum. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.